Eyle ya Rabbi. Bu güzel cennet vatanımız için şehit düşen askerlerimizi cennetinle müşerreflendir ya Rabbi. Gazilerimize de sağlık ve afiyetler nasip eyle. Aramızdan ayrılarak bu kutsal vazifelerine başlayacak olan bu gençlerimize vazifelerinde üstün başarılar nasip eyle ya Rabbi. Komutanlarına karşı itaatli bir asker olmayı nasip eyle ya Rabbi. Mukaddes vazifelerini yapmakla bizlere rahat ve huzuru veren ordu ve erkanlarına muvaffakiyetler tevfik eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu askerlerimize vazifeleri sonunda kahramanlık sıfatını almış olarak aramıza şerefli dönüşler yapmayı da nasip eyle. Yakınlarıyla sevinçli mülakatlar nasip eyle. Elemsiz, kedersiz kutsal vazifelerine varmayı, görevlerini yapmayı, görevleri sonunda sıhhat ve selametle tekrar aramıza baba ocağına dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Geldiklerinde kuracakları aile yuvaları içinde onlara şimdiden kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım askerlerimizi sana emanet ederek uğurluyoruz. Geri dönmelerini bizlere göster ya Rabbi. Evlatlarımızı sünnet-i Resul'den hiçbir zaman ayırma ya Rabbi. Vatana, millete hayırlı hizmet edenlerden eyle. Annelerine, babalarına karşı salih olmayı nasip eyle.